Sosyal belediyecilik anlamında yıllardır çok güzel hizmetler vermiş bir birimimiz belediyemizin burası. Özellikle koronavirüsle mücadele kapsamında daha da önemli bir hal aldı. Çünkü geçmişte 8 bin civarında aileye, 24 bin kişiye, o civarda kişiye hizmet eden bu birimimiz koronavirüsün başladığı 11 Mart'tan itibaren yoğun bir talep artışıyla beraber 10 bin civarında aileye, 30 bin civarında kişiye ulaşmış durumda ve şu anda da gerçekten buradaki bütün mesai kardeşlerimiz bilinçli bir şekilde yaptığı işin şuuruyla aşkla çalışmaya devam ediyorlar. Hedefimiz şu: şehrimize kimse aç kalmasın, açıkta kalmasın ve iyiliği artıralım, güzelliği artıralım ve Ramazan'ın da bereketiyle beraber herkese, her bireye ulaşalım istiyoruz. Ve bu anlamda da buraya sanki bir market gibi kardeşlerimiz, ihtiyaç sahipleri geliyor. Kendine verdiklerimiz kartlarla istediğini alıyor. Hepsinin fiyatı belli. Ve bunlar periyodik olarak ihtiyaçlarının durumuna göre de bunlar sürekli devam ediyor. Yıl boyunca devam ediyor ve tüm ihtiyaçları burada görülüyor. Hijyen maddeleri var, gıda maddeleri var. Bir aileye ne lazımsa, evde ne ihtiyaçsa hemen hemen her şey var. Bu anlamda da bu hizmeti güzel bir şekilde kardeşlerimiz hem gıda, hijyen hem de giyim, ayakkabı reyonlarımızla beraber bu hizmeti vermeye devam ediyorlar. Tabi bu dönemde çok güzel anlar yaşadık hakikaten. Ne kadar güzel bir millet olduğumuzu anladık. Büyük köyümüz ve Deliler köyümüz yağmur duası için düşündükleri kurbanlarını, adadıkları kurbanlarını bizim mezbahanemizde ücretsiz olarak kestirdiler. Gıda bankamıza getirdiler ve ihtiyaç sahiplerinin et ihtiyacını büyük oranda bu şekilde karşılamış oldular. Yine bizi bu dönemde duygulandıran başka bir husus oldu. Şehitlerimiz, şehitlerimizin yakınları, gazilerimiz. Burada güzel bir derneğimiz var. Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği. Bu derneğimiz şöyle bir karar aldı. Her yıl şehitlerimizin, Çorum'daki kahramanlarımızın şehadet yıl dönümünde mevlüt okutulur. Her bir şehit için bu yapılır. Dediler ki mevlüt okutamıyor isek, insanları bir araya getirip onlara ikramlarda bulunamıyor isek, o zaman biz gıda bankamıza yapacağımız harcamaları bağışlayalım ve bütün şehre, bütün ihtiyaç sahiplerine bunu ulaştıralım istediler ve bu anlamda da şehit yakınlarımıza, gazilerimize bu şehri şehrül emini olarak, belediye başkanı olarak gerçekten kalbi şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii bu buraya kartla gelip kardeşlerimiz alışverişlerini yapıyor. Ama aralarında kronik hastalığı olanlar varsa, aralarında 65 yaş üstü sokağa çıkma yasağı olanlar varsa onlara dedik ki biz vefa grubu kurduk. Sizin gelmenize gerek yok. Biz ne istiyorsanız bize bildirin. Biz onları sizin ayaklarınıza kadar o paketleri getireceğiz dedik. Ve şu an itibariyle de 65 yaş üstüne ve kronik rahatsızlıkları olanlara da bu çalışmayı buraya gelmelerine gerek kalmaksızın bizzat evlerine kardeşlerimiz götürmek suretiyle yapıyoruz.
Ramazan, rahmet, bereket, mağfiret, özellikle de yardımlaşmayı. Gerçekten biz aynı yardım noktasında bir davette bulunduk. Dedik ki Gıda Bankamız güzel işler yapıyor. İhtiyaç sahibini tek tek araştırmak suretiyle bu ihtiyacını belirliyor ve bizzat evlerine götürüyor. İşte burada gelip kartla alışverişlerini yaptırıyor. Ama bu anlamda özellikle son dönemde artan bu talebi karşılama noktasında hayırseverlerimizin katkısı olabilir mi? Aynı yardım anlamında diye bir davette bulunmuştuk. Bu davetimiz çok güzel bir karşılık buldu. Bu anlamda da herkes yapamaz Çorum'un sloganlarından bir tanesi. Hakikaten yardımlaşma anlamında da herkesin yapamayacağı güzel aynı yardımlar bize ulaşmaya başladı. İşte birçok sivil toplum örgütü kuruluşumuz, isimlerini anarak atlamak istemediğim için isimlerini anmıyorum. Birçok önemli sivil toplum örgütlerimiz, esnafımız, sanayicimiz, iş adamlarımız buraya şu ana kadar aynı bağış anlamında 500 bin TL civarında bir aynı yardımı yaptılar. Onlara da teşekkür ediyoruz. İnşallah bu hayırseverlerin oranını süreç içerisinde artırmayı arzu ediyoruz ve buradan sizlerin vesilesiyle tekrar hayırsever kardeşlerimize aynı yardım anlamında Gıda Bankamıza yardıma davet ediyorum.
Hamdolsun Allah'ım bizlere, Rabbim bizlere böyle bir buluşmayı, böyle bir kucaklaşmayı nasip etti ve her Ramazan'da da ortalama 25 bin kişiyle de bu iftarlarımızı gerçekleştiriyoruz. Belediyemizin yürüttüğü önemli bir çalışmada engelli
7, 8.
Abi çıkarmamıza gerek yok.
Tamam, çıkartmıyoruz. Çayımız.
Abi.
Toz şekerimiz. Evet, paket şeklinde. Bu da bulgur herhalde. Pirinç, bulgur.
Hepsinden bir şeyler var.
Bu da çocukların gofreti. Evet. Öyle mi? Çocuklar da gofret yesinler. Bu şekilde teslim ediyoruz.